Herkese merhaba arkadaşlar, ben Hamza Ali Koca, Beraber Öğrenelim kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere fotoğrafçı olanları özellikle çektiği fotoğraflardan nasıl para kazanacağı yöntemi göstereceğim arkadaşlar. Genel ola-, genel olarak dolar kazanıyorsunuz ve bu da hani herhangi bir resim için belki çok büyük meblağlarda paralar da kazanabilirsiniz. Çünkü hani tek bir satıştan bile bir iki dolar kazanarak, e, güzel kar gelir elde edebiliyorsunuz arkadaşlar ve e, bir fotoğrafı mesela bir kere sattığınızda herhangi isteyen hani on kişi de alsa siz para kazanıyorsunuz. Yani her kişiden farklı para kazanıyorsunuz. yüz kişi alsa farklı. Yani bir kere satıldı gitti gibi bir mantığı yok. Ee, bunu söyleyeyim. Yani fotoğraflarınızı bir kere sisteme yüklüyorsunuz. Fotoğraflarınızı her kullanıldığında siz para kazanıyorsunuz. Öyle düşünebilirsiniz arkadaşlar. Yani fotoğrafın telifini siz alıyorsunuz. Ee, mesela gittiğinizde şöyle hemen siteden, e, siteye geçelim. E Y M, I M e, sitemizin ismi. Bunun gibi birkaç tane daha site var arkadaşlar, biliyorsunuz. Shutterstock, Shutterstock olsun, InStock vardı galiba yanlış hatırlamıyorsam, o da var. Ee, onların hepsini kullanabilirsiniz. Biz I M'i bu sefer, ben bugün sadece I M'den bahsedeceğim. Ee, diğerlerini de belki ilerleyen videolarda ya da buradaki mantığın aynısını orada da kullanabilirsiniz. Ee, hemen videomuza geçelim arkadaşlar. Ve hemen mantığınızdan, e, nasıl yaptığımızdan bahsedelim. E, mesela arkadaşlar şurada gidiyorsunuz diyelim, mesela bir denizin sahil kenarına gittiniz ve çok güzel bir kuşlarla böyle deniz gemi geçerken falan bir tane resim çekildi, çektiniz arkadaşlar. Ve bu resim sadece sizde var. Hiç kimsede yok başka. Yani sizin sizde olması daha iyi. Efekt mefekt kullanmanız hani fazla bir şey olmaz. Ya da çok güzel efekt kullanabiliyorsanız onları kullanıp sisteme gelip arkadaşlar buradan hesabınızı açtıktan sonra giriş yapmak, üye olmaktan sonra artık sisteminizde yükleyebiliyorsunuz. Şöyle sisteme girdiniz, girişinizi yaptınız, fotoğraflarınızı satmaya başlayın diyor arkadaşlar. Zaten şu an hesabınızı açın falan diyecek. E, fotoğraflarınızı yüklüyorsunuz. Oradaki zaten, e, izlersiniz, e, izlersiniz dediğim. E, orada gösteriyor tek tek adımları nasıl yapacağınızdan bahsediyor. O şekilde, e, fotoğraflarınızı yükleyebilirsiniz. Ya da mesela diyorsunuz ki ben fazla gezmeyi sevmem. Hani, e, olabilir arkadaşlar. E, ama ben bilgisayardan, Photoshop'tan çok iyi anlarım, resim düzenlemeden çok iyi anlarım, e, gibi şeyler diyorsanız, e, bu da sizin için çok mantıklı olacak. Mesela şuradaki balonu, ka-, kızın yüzü tamamen kapanmış. Bir tane böyle, e, birinin fotoğrafını ya da kendi fotoğrafınız, fotoğrafınız da olabilir önceden çekildiğiniz. Yüzünüzü balonlarla kapatarak ya da mesela, e, Şu an son zamanlardaki gündemimiz koronavirüstü. Hatta şu an değişiyor gündem, gittikçe her gün değişiyor ama koronavirüsle alakalı mesela e, maskelerden mesela maskelere gülen surat yapıp koronavirüs yanlarına koronavirüsler koyup hani onlardan korona korunuyor, kalkan kılıç yaparak arkadaşlar bile sadece onları sisteme yükleyerek bile para kazanabilirsiniz. Yani illa ki kendi çektiğiniz fotoğrafların olmasına gerek yok. Kendi yaptığınız fotoğraflar da olabilir yani. E, para kazanmak için size bu yöntemleri anlatıyorum. Yoksa hani e, diğer şekilde para kazanmanız internet üzerinden biraz e, zor. Kendi alanınızla alakalı yerlerden para kazanmanız hem size keyif verecektir hem de para kazanmanızı sağlayacaktır. Mesela e, çok gezen, dediğim gibi çok gezen kişiler için çok güzel fotoğraflar oluyor telefonlarında ve o telefonundaki fotoğrafları e, alıyorlar. Nasıl yani? Siz yüklüyorsunuz sisteme, sizden parasını verip alıyorlar, o fotoğrafı kullanıyorlar. Örnek verelim mesela kimler kullanıyor e, gibi örnek verelim. Hani belki hepiniz şaşıracaksınız ama en çok bunu haberciler kullanıyor arkadaşlar. Yani mesela haberciler bir tane e, resim koyuyorlar. O resmi e, fark ettiyseniz eğer hani çoğu kişide olmayan bir resim. Kendileri de gidip orayı çekecek res- o resmi gidip çeken de yok. O yüzden böyle sitelerden resimler alıyorlar. Mesela mağara çektiniz diyelim, örnek verelim. E, mağarayla alakalı bir tane haber oldu mu arkadaşlar? O mağaranızın resmini hemen alır kullanır ya da e, başka bir şey olur, onları alır kullanır. Ama e, siz sürekli fotoğraflarınızı alın atın. Yani bu gitmez, bu gider, hani bu satılır, bu satılmaz mantığını hiç düşünmeyin. Özel sizin kendi çektiğiniz, kendiniz de çekip attığınız olabilir ama kendinize ait olsun fotoğraflar. O şekilde yükleyerek atabilirsiniz ya da dediğim gibi e, sistemden kendiniz yaparak, e, sistemden diyorum, normal Photoshop bilerek ya da farklı şeyler yaparak e, yükleyebilirsiniz arkadaşlar. Şu an nasıl yüklendi, sattı şeyini e, fazla anlatmayacağım. Çünkü zaten e, birazcık kendinize kurcaladığınızda her şeyi adım adım tek tek gösteriyorlar. O yüzden benim tekrardan anlatmam bir mantığı yok. Ben sadece e, size fikir odağı olmak istedim bu videoda. Mesela buradan fotoğrafçı olarak katıl. Fotoğraflarını sat. Çekimlerin için re- rezervasyon yaptırın. Devam eden görevler. Mesela bazıları görev veriyordur. O görevleri yaparak şey yapabilirsiniz. Mesela e, bir tane alıcınız vardır yurt dışından. Der ki size gidin kız kule, kız kule, kız kulesini çek bana, sana on dolar vereceğim. Gider çekersiniz, on dolar alırsınız. Zaten on dolar da doksan beş doksan altı liraya falan denk geliyor. Yani iyi arkadaşlar. Ee, benim bugünlük videom bu kadardı. Siz dediğim gibi bu I M sitesinin aşağıya açıklama kısmına linkini bırakacağım. Alabilirsiniz. Ee, fazla da videoyu uzatmak istemiyorum. Hala kanalıma abone değilseniz abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Sizleri seviyorum.